Bundan beş yıl önce ilk YouTube videomu yüklediğimde gerçekçi olmak gerekirse bunun bir başyapıt olacağını biliyordum. Şimdi beş sene sonra buradayız ve hiç olmadığımız kadar güçlüyüz. Kendi hayatımın filmini çekmek ve insanlara bir şey öğretmek için çıktığım bu macera bir ideolojiye dönüştü ve dünyamızı değiştirdi. Şimdi size bir hikaye anlatacağım. Zamanın birinde bir kral varmış ve insanları denemek için yolun ortasına büyük bir taş koymuş. Bu yoldan her geçen taşın sağından veya solundan geçiyormuş. Basit bir taş. Kaldırmak ne kadar zor olabilir ki? Bu taş yıllarca orada öyle kalmış. Daha sonra bir çocuk bu yolda yürürken bu taşın başkalarına engel olacağını düşünerek uzun uğraşlar sonucunda bu taşı kaldırmış. Taşı kaldırdığında gördüğü şey ömründen fazlasını geçirebileceği bir altın kutusuymuş. Gelmek istediğim nokta şu. Eğer harekete geçersen hayatı kusursuz bir gülüşle yaşayacaksın. İşte tek güzel mücadele budur. Yarattıklarının önünde diz çöküp kaderini izlemek. Başarılı olmak yürek ister. Başarısız olmak çok daha kolaydır. Dalga yaratmak istemiyorsa canınız, ortalama bir insan olun. Sıradan olun ve düzene uyum sağlayın. Size verilen yetenekleri yok sayın. Onlar gibi giyinin, onlar gibi yürüyün, onlar gibi davranın. Eşsiz oluşunuzu yok sayın. İşte o zaman cesarete ihtiyacınız olmayacak. Farklı olmak yürek ister. Daha önce gitmediğiniz yerlere gitmek yürek ister. İşte benim maceram da tam burada başlıyor. iki bin on sekiz yılında son param ile aldığım gezgin çanta. İnsanlar yapamayacakları şeyleri sizin de yapamayacağınızı söylerler. Onu istiyorsan git ve al. Alamıyorsan en azından dene. Eğer bir şey deneyeceksen sonuna kadar git. Aksi halde deneme bile. Bu her şeyi kaybetmen anlamına gelebilir ama sen yine de yolun sonuna doğru devam et. Yolun sonunda sana ait illaki bir şey bulursun. on sekiz yaşında okumak için İstanbul'a ilk geldiğimde yaşadığım bir hikayeyi daha anlatacağım. YouTube'da ilk videolarımı paylaşırken üniversitede çektiğim videolarla dalga geçiyorlardı. Ama iki bin yirmi bir yılına geldiğimizde seyirci koltuğunda önden bilet alıyorlar. Dünyada hiç kimse seyirci koltuğunda oturan cesur insanları alkışlamaz. Alkışlar hep sahneye çıkanlar içindir. Bu sahne senin. Ona nasıl senaryo yazacağın sana kalmış. Ben kendi senaryoma sizleri yazdım. on sekiz yaşındaki o çocukla geleceğimize her hafta mesajlar bıraktım. Bu mesajları bırakmak benim için hiç de kolay olmadı. İlk sene her video çektiğimde iki yüz izlenme alıyordum. Instagram'dan başka sayfaların altına bıkmadan yorum bırakıyordum. Uyumuyordum. Arkadaşlarım gezerken pencereden izliyordum ama mutluydum. Çünkü bir kişinin hayatına dokunduğunda gelecekte sana neler katacağını bilemezsin. iki bin on sekiz yılında bıraktığım mesajların iki bin yirmi bir yılında neler kattığını son beş ay içinde öğrendim. Ve bu öğrendiğim şeyin size de neler katacağını birazdan göreceğiz. Evet, üniversite için İstanbul'a gelmiştim. O zaman Samet Özcan deyince akla gelen her şeyin başladığı mimarlık serüvenine gelelim. Mimarlık eğitiminin ilk kapısından girdiğinizde şunu öğrenirsiniz. Geleceği tasarlama İstiyorsan kendini feda etmelisin. Ama bu feda sadece bedeninle olmaz. Ruhunu yaratmak için parçalara bölmelisin. Ruhun neden mi parçalara bölünmeli? Mutlak doğruyu yok etmek için. Ruhun parçalara bölündüğünü hissettiğin her parçan geleceği yaratmak için sana farklı fikirler sunacak. Onları reddetme. Bırak sana deli desinler. Dünyayı değiştiren birine akıllı dediklerini sen de hiç duymamışsındır. Seni temin ederim, ben de duymadım. Doktorlar insanların hayatlarını kurtarmak için yemin ederler. Sen de eğer mimar olmak istiyorsan insanları hak ettiği gibi yaşatmak için yemin etmelisin. Yemin ettiğin zaman da hak edene hakkını sonuna kadar vermelisin. Bunu vermek de kolay değil. Sen çocuk eğitim hayatın boyunca bazen aklının alamadığı şeyler çizeceksin. Bunu neden yaptığını sorgulayacaksın. Bunu sorgularken ellerin ile bütünleştirip başkalarının kahramanı olacaksın. Ama biliyor musun? Kahraman herkese denmez. Kahraman olmak için önce mütevazı olmalısın. Mütevazı olmak için maskeni takmalısın. Hadi düşünelim. Manzara en tepeden izlenir değil mi? Senin bunu izlemek için en tepeye çıkmana ihtiyaç yok. Çünkü manzarayı yaratan sensin. İşte ben de bu manzarayı yaratabilmek için her şeyin sonuna geldim. üç hafta sonra mimar oluyorum. Tekrar söylüyorum. Mimar. Bir daha söyleyeceğim. Mimar. Bu ünvanı ve daha fazlasını hak edebilmek için arkama baktığımda bir çocuk bıraktığımı görüyorum. Bu çocuk kimsenin merhametinde olmadan başarmak için tek başına dimdik yürüdü ve her zaman kaybetmekten gurur duydu. Kaybederek öğrendi. yedi kere düştüyse sekiz kere ayağa kalktı. Ayağa her kalktığında daha iyisini yaptı. Şunu unutma çocuk. Sen ayağa tek başına kalkmazsan kimse seni kaldırmaz. Sen de kimsenin merhametinde olmadan yeteneklerine güven. Bir boks maçı gibi düşün. Eğer rakibinin yumrukları senden güçlüyse avantaja dönüştürmek için iplere dayanarak dövüş. Zayıflıklarını avantaja dönüştür. Mimar olduğunda da bunu yapacaksın. Sana sorunları olmayan bir proje verecekler mi sanıyorsun? Sen sorunları çözmek için var oluyorsun. İnsanlar Ay'a gitmek istiyorsa onları Ay'a götürmek için, fırtınada yıkılmayan yatı yapmak için bulunuyorsun. Hodri meydan, senden iyisi geldiğinde yıkılacaksın ama yatın her zaman var olacak. Hangi fırtınaları atlattığını insanlar konuşacak. Sen efsaneleşeceksin. En büyük miras nedir biliyor musun? Geleceğe bıraktıkların. Ben beş yıl boyunca size bıraktığım mirasımı yarattım. Türkiye'nin en büyük mimari ve tasarım platformunu kurdum. Ve Türkiye'deki yüz elli üniversiteyi Art College bünyesine aldım. Geleceğin yapıları bizim tarafımızdan tasarlanacak. En büyük hayalimi şimdi size bağırarak söylüyorum ve bunu başarabilmek için sonuna kadar savaşacağıma yemin edebilirim. Küçük yaşlarda her yaratıcının ilk önce ülkeyi, daha sonra da dünyayı sallayacak işler başaran bir tasarım ordusu kurmak. Her zaman inanmışımdır. yedi yaşındaki çocuk benden daha iyi hayal eder.
Ve dünyayı yedi yaşındaki çocuğa verseydik sizi temin ederim dünyayı daha yaşanır hale getirirlerdi. Art College'da çalışan iki yüz çalışan tasarımcının bunu değiştirmeye cesareti var. Peki senin bunu değiştirmeye cesaretin var mı? Başta bir cümle kullanmıştım. Sıradan olmak için mi buradasın, zincirleri kırmak için mi? Bunun en iyi örneği koyunlardır. Bir çoban koyunları kaçmasın diye araziye beş gün boyunca çit yerleştirmiştir. altıncı gün çitleri yerinden kaldırmıştır. Ama koyunlar oradan geçmeyi denememiştir bile. Bu bir köprüyse bu çitleri geç ve maceranı beraber çizelim. Çünkü geleceğin yapıları eğer bizim tarafımızdan tasarlanacaksa hiçbir proje ekip olmadan tasarlanmaz. Biz bunun birer parçalarıyız. Evet, şu an herkes bu hikayenin sonunu merak ediyordu. Hazırsanız söylüyorum. beş yıldır geleceğe mesaj bırakarak kocaman bir nesli geleceği tasarlaması için yetiştirdim. Ve kameranın arkasında hissettiğim herkes benimle şu an çalışıyor. Ve aslında fark ettim ki Barcelona'da sokakta yürürken, New York'un en iyi caddesinde gezerken hiçbir zaman yalnız değilmişim. Onlarla şu an gurur duyuyorum. Size bir sır vereyim. Biz neden kaybetmeyiz biliyor musunuz? Çünkü gönülden bağlıyız. Her şeyi kaybedebilirsin ama sevgiyi asla. Biz beş yıl boyunca kimsenin kazanamayacağı bir şey kazandık. Dünyaya kafa tutacak cesareti. Hayatımın burasına kadar beni yetiştiren ve ne şartlarda olursa olsun hayatını bana adayan anne babama, anneanneme, Umut dayıma, beni okutmak için her ay yolladıkları üniversite harçlıklarıma ve daha fazlasına, ayrıca üniversite çağında beni tekrardan yaratan Yiğit dayıma teşekkür ederim. Eğer buralara geldiysem onun sayesindedir. Bana hayatım boyunca sadece dayı değil bir babalık yaptı. Ödeyemeyeceğim bir miras bıraktı. Bana bir özgüven kazandırdı. Dünyayı gösterdi ve her adımda bana merdivenin başındaki o kişi oldu. İnanılmaz bir şey. Her şey hayal etmekle başlar. Biz de bu hayalin başladığı yerdeyiz. Eyvallah gençler. Şu an bir Art College tişörtü görüyorsunuz. Bu tişörtü size şans getirmesi için tasarladık. Paris'te, İspanya'da, Barcelona'da, hangi sokakta olursa olsun bu tişört senin dört yıllık maceran boyunca sana eşlik edecek. Ve üstünden çıkarttığın zaman kocaman bir yaşanmışlık göreceksin ve bu yaşanmışlığın arkasında hepimiz olacağız. Ben bugün bu videonun başında size gösterdiğim çantada ne görüyorsam siz de bu tişörtte bunu göreceksiniz. O zaman dünyayı gezerken ki üstünüzde bu tişörtle fotoğraflarınızı bekliyorum.